Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Bu videomuzda Survivor tarihinin en başarılı 10 kadın yarışmacısını derledik. Şimdi başlayalım. Serenay Aktaş, Survivor 2014 ve 2015 yarışmacısı. Ayşe Yüksel, Survivor 2021 yarışmacısı. Merve Aydın, Survivor 2021 yarışmacısı. Nisa Bölükbaşı, Survivor 2020 ve 2022 yarışmacısı. Elif Gören, Survivor 2020 ve 2022 yarışmacısı. Seda Ocak, Survivor 2019 ve 2022 yarışmacısı. Damla Can, Survivor 2016 ve 2018 yarışmacısı. Merve Aydın, Survivor 2014, 2015, 2018 ve 2022 yarışmacısı. Sema Aydemir, Survivor 2017, 2018 ve 2022 yarışmacısı. Survivor 2016, 2018 ve 2022 yarışmacısı.